Chelsea Arsenal maçında Caicedo'nun gördüğü karta benzetilmiş. Aynı
E S P N, E S P N
E S P N benzetmiş.
ha pardon.
benzetmiş. Yani benzetilmiş dediğin E S P N benzetmiş.
Evet tamam. Tamam, okey. Ama mesela B B C'de de dün e, bir tartışma vardı.
İki fotoğrafı yan yana koymuş.
Bu Enzo Maresca da diyor ki aynı hareket Tottenham'lı Bentancur yaptı. Bizim maçta sarı kart gördü. Hem birebir aynı diyor. Yan yana koymuşlar. Yani Chelsea'de sonuçta canı yandığı için e, onu söylüyor. Yani öyle bir pozisyon ki e, futbol aleminin bir tarafı kırmızı, bir tarafı sarı diyor bunu.
Yoruma açık. Verilmeyecek tek karar var. Oyuna devam. Bizde o verildi.
Heh, o yüzde yüz. O yüzde yüz.
<laughs> Bizde oyuna devam verildi.
Bir kart olması yüzde yüz ama mesela Premier Lig'de işte Tottenham'ı, Arsenal'ı, Chelsea'yi kapsayan bu tartışmada mesela VAR'a gidiyor ikisi de bu arada.
Buçuk. Sarı buçuk. Sarı diyen var, kırmızı diyen var yani. Sonuç var.
Birinde var diyor ki kırmızı, birinde sarı doğru diyor.
Burada bizim var uyuyor. Ya Murat burada zaten hikaye abi.
Yani o...
Bak biz bir pozisyona indirgemeyelim meseleyi. Ben e, yani hakem ben anladım.
Yo, ben sadece bakış açısını genişletmek için söyledim.
Yani şimdi Fenerbahçelisi diyor ki bu pozisyon sarı olur maksimum.
Bir...
Galatasaraylılar diyor ki kırmızı olur. Bu yani zaten bu oyunu güzel yapan şey de bu. Yani bu kadar tartışılır hale getiren şey de bu. Yani benim buradaki hikayem şu. Ben bir aydır Murat Dallah var bana dahil oldu, katıldı bu konuda. Bu maçı Yasin Kol'un yöneteceğini biliyorduk biz. Bir ay önceden biliyorduk. Bangır bangır bağırdım, benim bir sürü videom var. Yani Yasin Kol'u verecekler. Bakın bugünden söylüyorum, yabancı hakem isteyin. Hatta Murat dedi ki iki kulüp bir araya gelsinler, talep etsinler federasyondan, al, alsınlar dedi.
İsteseler de alırlardı.
Ona da varım. Çünkü niye biliyor musun abi? Yasin Kol bu maçı yönetebilecek çapta, liyakatte bir risk hakem değil.
Sen bana inan, Türkiye'de şu anda bu maçı yönetecek çapta hakem yok.
Yok, ben de aynısını iki gündür söylüyorum.
Tamam ben de tamam ben de eyvallah evet.
Yok.
Ama tamam da ne yapalım yok diye yani
Hayır,
İşte yabancı getireceksin.
kaderimize mi?
yabancı hakem gelsin diyoruz.
Yabancı getireceksin.
Abi ya şu normal mi abi?
Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Hayır.
İkinci kırk beş dakikada altmışıncı dakikadan uzatma dakikaları on dakikada öyle koy. elli dakika boyunca Galatasaray'a bir tane faul çalmaması normal mi bir hakemin? E bir sürü pozisyon varken üstelik. Bak bir tanesi de kırmızı mı olur sarı mı olur diye tartıştığımız Skriniar pozisyonu. Yani normal mi? Normal mi karşılayacağız biz bunu?
Ya bir, bir ev sahibini korur şeyi vardı. Yani takdir haklarını koruma içgüdüsü vardı gördüğüm kadarıyla.
Ben tamamen kötü ve görmediği bazı
Ama hani ben hala skorda belirleyici diyemem.
Abi Yasin Kol'u ben...
pozisyonları.
Yasin Kol normal hakemlik yaptırılmayan Sayın Hacı Osmanlı gelene kadar bir hakem. Çünkü baktım yönettiği maçlara baktım, adamın iki sene önce, üç sene önce yönettiği maç yok. bir iki.
İdari maslahat yaptı ya.
bir iki. Ya orada Sayın Başkan diyormuş ki ona güveniyorum.
Çok Cüneyt Çakır tarzı yönetti maçı. Yani bir beraberliğe getireyim, bir eyyam yap, bir eyyam, eyyam kokuyordu.
Abi Cüneyt Çakır'a, bak ben Cüneyt Çakır'a çok şey yapabilirim. Hı. Yani eleştiririm. Eyyamcılığını özellikle eleştiririm. Türkiye'de farklı, Avrupa'da maç yönetmesini farklı eleştiririm de ikisini aynı satıra yazmam.
İşte o yüzden şeyi garipsedim.
Hakemlik seviyesi yani. Bir Cüneyt Çakır vardı yapmıyordu.
Cüneyt Çakır hakemdi.
Türkiye'de idare ediyordu. Ama bunda yok.
Benim tart benim tartışmaya bakış açım bu zaten.
Bunda yok ve aynı şey yapıyor.
Yani Yasin Kol, Murat, e, İbrahim, Haluk değil yani. Hani Adam e, artık oradaki ilişkiyi bir tarafa bırakarak söylüyorum. Elindeki en iyi hakemin bu olduğuna inanıyor ya.
Tamam, ben de diyorum ki Muratçım,
En acı konu bu.
Tabii. Her önemli maçta Yasin Kol var.
ben de ben de diyorum ki bunu biz abi şimdi bak çok açık, baştan sona Okan Hoca da Okan Hoca da söylemiş, Metin Öztürk de söylemiş.
E zaten Okan Buruk söylemiş.
Ya ben bunu bangır bangır bağırıyorum haftalardır.
Metin Öztürk'ü vermedik ama bir bakıverelim.
Abi haftalardır bağırıyorum. Niye bağırıyorum biliyor musun? Ya arkadaş, Trabzonspor Kulübü Başkanı Arda kardeşler düdük asacak dedi, astı. Astı değil mi? Niye astı? Ya avantaj dedi böyle oynatırken. Aa baktı gidiyor, düdük çaldı Arda kardeşler. Ya birebir aynısını Galatasaray Beşiktaş maçında Yasin Kol yaptı.
Ben, ben sana şöyle sorabilir miyim abi?
Oynattı. Aa dedi ki düdük. Ya birebir aynı pozisyon bak, birebir.
Abi üç gündür her şeyi konuşuyoruz.
Ya tamam da İbrahim abi aynı şeyi konuşuyoruz.
Yıldım, yıldım. Ben sana şu soruyla geleyim ne olur ya.
Bak İbrahim abi aynı şeyi konuşuyoruz konuşuyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Bunu tamam ama e, ne yapalım, biz konuşmayalım o zaman, ne yapalım ama hakem konuşmamamız lazım o zaman.
Tamam da yine değişmeyecek de şu anda da değişebileceksin ki. Beni değiştiriyorsun sadece. Abi hayır, şunu sormak istiyorum sana. Şimdi Okan Buruk'un şöyle bir lafı var. Uyanıp ayağa kalkalım diyor. Uyuyan kim baba?
Abi uyuyanın kim olduğu çok açık değil mi?
Yani burada biraz da öz eleştiri yapmak.
Ya Galatasaray yönetimi açık. Neden?
Şimdi burada ha, uyanıp ayağa kalkalım
Ya arkadaş
O zaman bir
öyle bir çağrı bu çünkü.
ben ben bir medya
virgül koyalım Galatasaray
Ben sana bir şey
mensubu
yönetim.
söyleyeyim mi?
olarak
Bu şampiyonluk yarışında en şanslı takım Trabzonspor. En azından Yasin Kol onların maçına gelmiyor.
ben medya mensubu olarak abi bir
Arttılar abi. Arttılar.
Çok güzel bir şey.
bir Galatasaray'ı yakından takip eden yorumcu olarak haftalardır ben bağırıyorsam Yasin Kol diye, yabancı hakem diye, Galatasaray başkanının yöneticilerinin de bağırması lazım. Bugün bağırırsanız dedim, ben bağıracaklarına adım gibi emindim.
Al, al bağırıyor.
Ve dedim ki o gün bağırmanın bir manası yok. İş işten geçmiş olur dedim. Bugün yine Galatasaray bir puanla dönüyor. Son dakikada vurdu, kesti ortayı, vurdu birisi kafayı. iki bir kaybetseydi ne, ne yapacaktık bugün? Bak bu yani bu, bu başka bir şey olurdu o zaman.
Oho.
İnfial başka bir infial olurdu. Yine beraberlik falan biraz İbrahim abi diyor ya bir sıfır kazansaydı. Yine olurdu, doz biraz daha düşük olurdu. Kaybetseydin doz daha yüksek olurdu. Ama zaten bunun böyle olacağı belli bak. Bu sadece Galatasaray için söylemiyorum. Belki Fenerbahçe için de aynısını konuşuyor olabilirdik. Yani bu abicim e, Türkiye Futbol Federasyonu ne olacak biliyor musun? Yarın ilk Süper Lig haftasında Yasin Kol'a maç verecek. O da ne demek biliyor musun? Biz oynattığı senin hakemliğinden memnunuz demek.
Baba Allah'tan diyorum, bir daha söylüyorum. İki hafta sonra çok kritik maç var. Trabzon Beşiktaş. İkisi de çok şanslı. O maçın hakemi Yasin
Yasin Kol
Yasin Kol.
Kol değil işte. Değil abi.
Bir virgül koyup Metin Öztürk ne demiş bakalım mı Haluk izninle.
Evet.
Ee, Arda kardeşlerin Trabzonspor maçında hakemliği bitirildi. Yasin Kol Beşiktaş maçında aynı pozisyonda kesti. Bu kadar berbat bir hakem böyle bir maçla ödüllendirildi. Yazıklar olsun. Ortada bir tiyatro oynanıyor ve biz bunu seyretmeyeceğiz. Sonuna kadar takipçiyiz.
Sonuna kadar takip. Tamam, ben bunu zaten haftalardır bağırıyorum.
Ya abi sen daha ikili konuşuyorsun Allah aşkına, bu ne ya?
Haftalardır bağırıyorum.
Bir sayfa daha varmış, çok affedersiniz.
Abi abi Galatasaray, Haluk burada kendini yırttı Beşiktaş maçından sonra. Galatasaraylılar çıkıp bir kelime söylemediler ya kural hatasıyla ilgili.
Kol kola kardeşler diye tweet attılar.
O kadar.
Başka hiçbir şey yok.
Eh.
Kural hatası var. Ya işte bu bugün benim bahsettiğim şey bir ay sonra Metin Öztürk söylüyor, Okan Hoca söylüyor bak. Bir ay, Beşiktaş maçı ne kadar oldu? Bir aydan bile fazla. Bir buçuk ay önce. Ben bir buçuk aydır bağırıyorum. Bu adamı derbiye verecekler diye.
Ya belli geliyor işte bak diyor ki birileri tarafından kollanıyor diyor. Ben kollamıyorum. M H K Başkanı da kollamıyor. Kollayan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı. Niye?
Açık açık söylesin o zaman.
Niye kolluyor? Çünkü diyor ki ona Murat diyor ki ona güveniyor. Abi ona güveniyor olabilir.
Hayır, böyle bir haber yapıldı ve yalanlanmadı, onun için diyorum.
İnsanlığına gü- insanlığına güveniyor olabilir.
İki ay olmuş. İki ay olmuş Beşiktaş maçı.
İki ay, iki ay. Ya sen iki ay sonra bugün, yani o gün kol kola kardeşler deyip sessiz kalırsan bugün derbiden sonra ya o gün de öyleydi falan demeye hakkın yok abi.
Dört Ekim'miş.
İki ay önce diyecektin, iki ay sonra değil. O gün söyledim, dedim ki puan farkı yedi iken susarsan sana yapılanlara yarın öbür gün düştüğünde konuşmaya e, konuştuğunun etkisi kalmaz dedim. Yok abi şimdi kalmıyor işte. Bende yok etkisi. Ben söyledim çünkü bunları. Bunların yaşanacağını biliyorum. Yani ben niye biliyorum? Çok tecrübeliyim de ondan biliyorum.
Onlar değil mi ya?
Değiller demek ki. Ya da aman abi biz federasyonda aramız iyi olsun. Aman üzmeyelim birbirimizi. Aman İbrahim Hacı Osmanoğlu ile biz çok iyi dostuz arkadaş. Abi siz arkadaş dost olabilirsiniz. Ben de Galatasaray'da bir sürü ben Okan Hoca'yla ben Okan Hoca'yı tam e, otuz yıldır tanıyorum abi. otuz yıl.
Abi bir okuyabilirim. Bitirelim mi? Bak bir şeyler daha var. Daha da sinirleneceksin.
Bu hakem birileri tarafından kollanıyor. FIFA kokartlı bir hakem gerekirken bu hakemi bu maça veriyorlar. İkinci yarı Galatasaray'ı oynatmamak üzereydi. Barış Alper'in penaltısına bakmadı bile gibi.
Burada durabilir misin? Galatasaray yöneticisi kuralı bilmiyor biliyor musun? Hakem bakamıyor zaten. Var onun çağırması gerekiyor. Hakem şey diyemiyor kulaktan, ben mi gelip bakayım diyemiyor.
Yo yo doğru, onu biliyordur canım. Onu
Abi ne böyle demiyor.
Yanlış ifade etmiş.
yani ifade etmiş, onu biliyordur ya.
İnsanların emeklerine yazık etti.
Yok, bunu geçen sene bizim yöneticiler de diyordu. Hakem bir gidip bakmadı. Abi hakem bakamaz. Ben iki yıldır bunu anlatıyorum.
Evet, evet.
Bakamaz. Evet, var çağırması.
Hakemin öyle ben bak bir bak bakabilir miyim diyemez yani.
Abi spor yazarı gibi bu yorum mesela saraya net kırmızı dönüp bakmadı filan. Ben buraları çok işte hamaset bu bence.
Ben abi ben şuradayım.
Ya o birilerinden...
Fazla var.
Evet.
Ben yine buradayım.
Fazla bu bence.
Ben bana fotoğraf çekmesinin bir manası yok Metin Öztürk'ün.
Yani, yani senin söyleyeceğinin daha kötü.
Ne yapacak biliyor musun Metin Öztürk?
Alt level'dan söylüyor.
Metin Öztürk diyecek Galatasaray başkanının, yöneticilerinin görevi ne biliyor musun? Zaten Okan Hoca çekti bu fotoğrafı. Ya bu fotoğrafı Galatasaray'da herhangi birinin çekmesine de gerek yok. Zaten her, herkes gördü. Galatasaraylı olan herkes gördü. Yani e, Fenerbahçeliler belki böyle düşünmüyor olabilirler. Ona eyvallah. Çünkü futbol bu abi. Yani o taraftar gözüyle başka türlü değerlendiriyor olabilir. Ben Murat'ı şey yapmıyorum. Ama burada söylediğim şey ne biliyor musun Murat? Sen abi icraat makamısın. Fotoğraf çekme makamı, foto muhabiri değil Metin Öztürk. İcraat makamısın sen. Sen icraat yapacaksın. İcraat nasıl olur biliyor musun? Bu hakemin bu rezilliğini, bu rezilliklere imza atacağını önceden öngörürsün. Bu hakemin bu maça atanmasının önüne geçersin. Ha, göremedin mi? Şimdi bugün gördün. Hadi bakalım. Galatasaray'ın maçına bir daha atasın.
Sence olacak mı?
Olacak tabii, verecekler. Verecekler.
Galatasaray yönetimi
Ya bugün vermesen yarın verecekler. Yarın vermesen öbür gün verecekler. Yasin bak buradan söylüyorum bugün.
Yasin Kol'un mu? Ö- ö- önümüz, bir sonraki hafta alacak maçı.
Bugün tarih. Bugün iki Aralık'a girdik. iki Aralık iki bin yirmi beş günü söylüyorum. Yasin Kol yine Galatasaray'ın muhtemel zor maçlarından bir tanesinde.
gelecek hafta.
Bak dikkat et, Yasin Kol'u atadıkları maçlara bak. Hep Galatasaray zor. Yani biraz puan kaybetme ihtimali olan maçlarda hep Yasin Kol var. O maçlardan birini hemen atayacaklar.
E, Metin Öztürk'ün bu söyledikleri de unutulacak gidecek. O gün Galatasaray Fenerbahçe'nin sekiz puan önünde olursa o atamayla ilgili de hiçbir şey ses çıkartmayacaklar. Biz günlük yaşıyor abi Galatasaray yöneticisi. Bu açıklama niye yapılıyor biliyor musun? Taraftarın gönlünü eylemek için yapılıyor. Çünkü maçtan sonra yapılan açıklamanın bana bir faydası yok. Maçtan sonra Galatasaray başkanı, yöneticileri, e, sportif A Ş'si o hakemin düdüğünü astırabiliyor mu? Astıramıyor. Bir daha benim maçıma gel getirme diyebiliyor mu? Diyemiyor. Diyemiyorsan konuşmayacaksın abi. Bak Trabzon Başkanı Arda kardeşler bitti asacaksın o düdüğü dedi. Gecenin bir yarısı Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı A-Spor'a bağlandı. Pazartesi bitiriyorum dedi. Arda kardeşler bizim hayatımızdan çıktı. Çıkartın abi hadi. Galatasaray Başkanı'na Dursun Özbek'e sesleniyorum. Metin Öztürk'e sesleniyorum. Galatasaray'ın hayatından çıkartın abi Yasin Kol'u. Yok mu Galatasaray'ın gücü? Galatasaray, Okan Hoca diyor ya maçtan sonra biz Galatasaray'ız diyor. Galatasaray masaya vursun başkanı. Yasin Kol'la Galatasaray'ın adı bir daha yan yana yazılmasın. İcraat o işte. Yoksa bu fotoğrafı herkes çekiyor.
Deniz Çoban da sarı demiş. Demin dedi ya Deniz Çoban ne demiş diye sarı demiş.
Bu arada e, şu da var Haluk. E,
Bu arada Arda kardeşleri hakemliği bıraktırarak iyi yaptı Sayın. Ben federasyon başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani benim için çok yani böyle ön, ilk beşten bir tanesi Arda kardeşlerdi. Yani Yasin Kol'a benim okuduğum yazıda şöyle diyor. Yani hani büyük bir hakem operasyonu oluyor işte yok bir sürüsü hani Hı. elendi. Orada demiş ki ben buna güveniyorum. Bu şey benim yüzümü kara çıkartmaz gibi bir şey yani. Öyle güveniyor. Hemşerisi. Tanıdığı güveniyor abi. Ama yani güvencesini ne kadar doğru çıkartıyor? Yani mesela şu olabilecek mi? Bu sezon Yasin Kol'a FIFA kokartı verebilirler mi?
bence veremez.
Veremezler.
Zaten İngilizce yani yeterli yok. Ya belki iki üç ee
Hiçbir zaman veremez. Yani eğer üç altı ayda hızlandırılmış bir kursa gidip
ya <laughs> abi dünyada derbi bir sürü ülke işte İngiltere'de, İspanya'da ben bakın ne zaman baksam FIFA kokart var göğsünde adamların. Ya bizde bir sezonu hatırlayın. Tüm derbileri Halil Umut Meler yönetti FIFA diye. O zaman en üst düzey, o zaman iyi zamanları çünkü elit.
evet. Evet, evet. altı şeyin altısında o yönet.
Hepsini.
Evet, bir sezon.
Ya şu anda mesela Halil Umut Meler sonuçta öyle veya böyle FIFA kokartı ve elit listedeydi orada. Şampiyonlar Ligi maçı falan oluyordu. Oradan geldiğimiz nokta üç dört sene önce Süper Lig'de maç yönetmeyen hakem.
Yani o da onun da neredeyse evet.
Ya bu futboluna bak bu yarın bir gün bence Türkiye Futbol Federasyonu bunu gözden kaçırıyor. Bak bence federasyonların sonunu getiren de hakemler. Çünkü niye abi? Ligde şikayetçi oluyor takımlar ve gidiyorlar o görevden. Yani bugün Mehmet Büyükekşi de öyle gitti. Daha önceki başkanlar da üç aşağı beş yukarı. Sayın Hacı Osman'ın buna dikkat etmesi lazım. Yani şu bir Türk hakem ısrarından bir yani Türk hakem yine yönetsin. Ama bir hazırlanalım. Biraz hakem hazırlayalım. Bir geçiş yapalım. Çok yetenekler varsa onlar derece düşük maçları yönetsinler. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın daha böyle kolay Türkiye Kupası. Daha alt seviye. Ama abi derbileri gerçekten olmuyor. Olmuyor.
Ben yüzde yüz aynı kanaatteyim. Ben e, Arda'dan, Murat'tan, Yasin'den, İbrahim'den ayrı olarak Türk hakemliğinin Belki de Türk futbol tarihindeki en büyük erozyona son yıllarda uğradığına ve kalite olarak inanılmaz e, düştüğüne kanaat ediyorum.
Yüzde yüz katılıyorum.
Ve alttan da yeti, yetişmesi için mesela biz e, kulakları çınlasın. Şimdi burada zaman zaman anlıyoruz Fırat Aydınus'la e, beraber e, mesai verirken o hep anlatırdı altta kaç tane maç yönettiğini alt liglerde.
Zaten
Birinci lige, Süper Lig'e gelene kadar adam zaten eğitim almış.
sorun abi sorun tam bu.
Bunlar beş tane maç yönetip derbi yönetiyor adam.
Bunlar daha maç yönetmediler. Bunlar bak Mehmet Türkmen, Oğuzhan Çakır, e, o geçen gün maç yöneten çocuk Ergün, Ozan Ergün. Ne o bizim maç Fenerbahçe Beşiktaş maçını katleden çocuk Ali Yılmaz.
Tabii alt, alt liglerde maçı yok.
Abi bunların normalde yönetmesi gereken yer bir alt lig ve bu ligin, bizim ligin düşük önem seviyesine sahip maçları.
Tabii alt lig.
Bu arkadaşlar ne yönetiyor? Biri Fenerbahçe Beşiktaş maçına geliyor. Biri Fenerbahçe Galatasaray'a geliyor. Yarın iki hafta sonra bir tanesi Trabzon Beşiktaş'a gidecek.
Veya birinin deplasmandaki maçını.
Abi birilerinin de canı yanıyor. Yani bu bir bana anlamsız ısrar gibi geliyor. Yani hakemliği kurtaralım derken bence tamamen e, dönülemez bir yola sokuyorlar Türk hakemliğini. Ve hep şunu senin dediğine yüzde yüz katılıyorum. Eskiden hangi sezon olursa olsun bir sorduğumuzda iki üç isim sayardın. Ya işte Bünyamin Gezer derdin, Serdar Tatlı derdin.
Tabii hiç sayamıyorsun.
FIFA olmasa bile. Hani vardı iyi hakemimiz.
Tabii tabii.
Şu an yok. Bitti. FIFA'ları, demin sana saydım FIFA'ları. Zaten iki tanesi de maç vermiyorsun Zorbay Küçük Arda kardeşlere.
Ya bu dil meselesi de bu kadar zor. Kaç yaşında Yasin Kol? Yani kaç yaşında?
Yasin Kol'un yaşı vardır ya. Çok küçük değil.
Ne? Ya tamam da yani benim seksen beş yaşındaki annem bir senede şu iPad'den İngilizce öğrendi ya.
Bakayım.
Ya otuz yedi yaşında adam dil öğren... Hani madem potansiyel görüyorlar biraz kendini geliştiremiyor mu bu çocuklar yani?
E pek biraz niyetinde olması gerekiyor ya.
Anladı, anla, anla, anlayamıyorum yani. Şu sahanın içinde kaç tane Türk, kaç tane yabancı oyuncu var ya bir derbide? Yüzde sekseni yabancı değil mi?
Tabii canım. Bazen tamamen yabancı oluyor.
Yani bir yani bilmiyorum sen e, Seten federasyon tarafından yorumluyorsun olayları, soruyorsun, ediyorsun.
Abi ben abi şu ben ben şöyle yorumlayayım.
Bir de üstüne üstlük bahis skandalı eklendi yani hakem furyasına.
Abi şöyle yorumlayayım ya. Ben gerçekten yıldım hakem konuşmaktan. Şu konuşmayı iki bin otuz iki yılında konuşsak yine aynı şeyleri konuşacağımız için.
otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşında Yasin Kol.
Bak şeydeyim, e, faydalı olduğunu düşünmüyorum. Ben işin futbol tarafını konuşmaya çalışmak istiyorum. Mesela Fenerbahçe tarafına bakmak istiyorum.
Peki.
Ben Fenerbahçe son beş maçta dördüncü defa geriye düşüyor.
Okey.
Beşiktaş'ta iki sıfır geriye düşmüştü. Rize'de iki sıfır geriye düştü, döndürdü. Ferencvaros maçında bir sıfır bir bir, yine bir sıfır bir bir. Sürekli bir geriye düşme bölümü var. O bölümün bir sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Ben Fenerbahçe'nin büyük fırsatı kaçırdığını da düşünüyorum. Kaybettiği bir şey yok ama mesela öyle bir fırsat vardı ki Galatasaray'ı yense büyük bir psikolojik çöküntüye rakibini sokabilecek durumdaydı. Çünkü aldığı arkadan rüzgar çok büyük Fenerbahçe'nin.
Bir de Galatasaray bu kadar sıkıntılı bir daha yakalayabilir misin?
Yönetim, camia. Ben baba ben bugünkü birlikteliği çok uzun zamandır görmedim. Ben yüz senelik Fenerbahçeliyim. Baktım mı yani uzaktan takip etmeyi de bilirim.
Hani içinden bilmiyorum Murat kadar değilim ama o tribün şeyindeki dalgayı da gördüm. Yani ben ilk defa sıfır küfürlü, bu kadar sanki İsviçre'deymiş gibi, bu kadar medeni şarkısıyla, koreografisiyle, hareket tarzıyla bir şey gördüm.
Değil mi? Maç önü olağanüstüydü.
Sıfır gerginlikte bir hazırlık yaptılar. Çok temiz girdiler ki ben bu temizliğin mesela derbilerde ev sahibi takıma negatif yansıdığını düşünüyorum. Yani Aziz Yıldırım öğretisiyle söylüyorum. yirmi senede hiç Kadıköy'de derbi kaybetmemek. Neden? Hep geriyorlardı. O gerginlik rakibi bozuyordu. Şimdi mesela muazzam bir ılıman havada yapıldı. Galibiyet çok büyük şans yaratabilirdi. Şimdi eleştireceğim şey var. Mesela Sané'nin golünde Sané'nin golünde şeye baktım ya. Yani mesela o kadar e, birkaç tane şanssızlık üst üste geldi. Ne bileyim e, Archie ile İsmail çarpıştılar. O top birdenbire şeye geçti.
Kerem'di galiba. Arç, Archie.
Ben Archie İsmail
Ben Archie biri de şimdi İsmail deyince
Ve Archie ile İsmail çarpıştı.
İsmail.
İsmail çarpıştı.
İsmail, İsmail. Tamam.
Oradan top geldi. Sonra mesela Barış topu stop edemedi. Ayağının altından kaçırdı. Pas oldu.
asist oldu mu Barış'a? Barış asist yazdılar mı?
Pa.
Ya
Ya vallahi yazarlar. Yazması lazım.
Asisttir. Son topa ama.
Şimdi baba
ama iki adam çalımladı ya.
Tamam ama son topa dokunan Barış.
hayır. Abi gitti. iki tane çalım da bir dakika be abi.
Çarptı ama dokundu yani.
Ne olur bir, bir cümleyi bitireyim ya. Hiç izin vermedin ya. Olacak şey değil. <laughs> Bu gerçekten şeydi. Sonra baba o kadar net iki çalım attı ki mesela.
Sonra peki Sané'de heh.
Ya Edson muazzam savunmacı diyoruz. Çat diye yedi. Skriniar omuz atmaya çalışırken o da yedi çalımı. Abi faul, faul yapmayı bilmiyor musunuz arkadaş ya?
Sané'de hiç mi şey yok?
Bu kadar hadi dolaşa dolaşa gitti.
Peki Sané'nin yeteneğine bir parantez açamaz mıyız burada?
Ya hayır, ben şimdi işi Fenerbahçe tarafına bakıyorum. Yoksa adam aslan gibi geldi. Bir kere abi Sané bence sahanın yıldızıydı. Neden yıldızıydı? Gol atmasının dışında sahipsiz top kapma diye bir istatistik var.
Geldi istatistik.
on üç tanesi sahipsiz top kapmış adam. Yani bu şöyle bir şey var. Muazzam bir savunma görevi de görmüş. Adam Allah var şimdi.
Yok.
Daha ne yapsın yani? Bu maçların adamı olduğunu belli etti.
Hatta sanki
İkili, ikili mücadelesi kötü ama İbrahim abi.
Hı hı.
on yedide altı. Yani
on yedi
bir şey
bak da bu kadar.
eyvah.
söyleyeceğim.
Orada da çalım atmaya kalkarken öyle şey yaptı.
Sanki bilmiyorum, e, Halu, Haluk'a da soracağım, sana da sorayım. E, eğer e, Kazımcan orada o ikinci darbeyi almasaydı büyük ihtimalle Sané'yi Yunus'la değiştirecekti ama ona rağmen maçın sonuna kadar savunmaya da yardım etti. Ka- kabul ediyorum ama ben Haluk'ta Haluk'la aynı fikirdeyim.
Bir gayreti vardı.
Galatasaray'ın bugün can damarı e, Sara'ydı yani.
Saray'dı. Müthiş oynadı.
Abi bu arada
Sara fena değil.
Ayakta tut.
Leroy Sané'yi böyle konuşuyoruz. İnsanlara şey geliyor Leroy Sané. Biz buraya gelince bazen çok önemini yeteri kadar ben bugün de yani canlı izlediğimde daha fazla fikir sahibi oluyorum. Mesela geçen sene Osimhen'den çok etkilenmiştim. Yani adam nasıl durduracağız bunu falan diyordum ilk maçtan sonra. Mesela bugün de Sané yani zaten hani abi kariyerine bakarsan aslında Alman milli takımda oynuyor bu adam. Ya geçen işte iki maçta ilk on bir oynadı ya.
Müthiş oyuncu değil mi?
Evet.
Ne
Müthiş oyuncu değil mi?
İki tane gol attı.
olacak ki başka yani?
Alıyorlar.
Abi tay gibi bak alıyor.
Evet.
Adımlamaya başladıktan sonra uzamaya başlıyor giderken.
Saray,
Bir de çok
Osimhen de öyleydi.
Saray'la nasıl alver yapıyorlar bir de.
yalnız kalıyor Murat.
Ama bak Fenerbahçe'nin, biz bugün maçta yanındakiler de onu diyor. Geçen seneki iki Galatasaray maçını düşün.
iki bir, üç bir, üç bir, iki bir.
Evet.
İkisinde de ezildi Fenerbahçe oyunu olarak. Bugün o yoktu.
Evet.
Ben onu anlatıyorum. Okan Buruk da çekinmiş Fenerbahçe'den. Ya bu Fenerbahçe'den ben bir puanı alayım yeter bana demiş.
Ama bunun bir takım sebepleri var bence.
Tabii ya bugünkü kadro
Abi tam
Yani
ve sıkıntılar da
sebepler var. Ben
hayır hayır.
var.
ben genel konuşuyorum. Abi derbi ya bunun adı.
Sana hayır hayır tabii tabii ama yani bu, bu geçen yıldan daha farklı
Ama hava çok farklı geçen yıl.
Tamam
bir şey var burada.
Kesin.
abi ama bak bir dakika, geçen yıl ilk maçını ben sana söyleyeyim abi. Biz çok farklı düşünüyorduk.
Şey kadro kadro kalitesi açısından.
Tamam ama abi biz geçen seneki bak inan bana aynı kalitelerle olsaydı yine Galatasaray hakim olurdu oyuna.
Derinlik açısından.
Ya burada hocanın oyuna bakışı var. Fenerbahçe hocasının oyunu daha temaslı oyun seviyor. Biraz daha yaklaştırıyor. Daha fazla plan yapıyor. Kulübesini bence geç kalmakla beraber çok iyi kullanıyor. Yani doğru yere doğru oyuncuyu kullanıyor.
Evet, biraz altmıştan önce hiç dokunmuyor.
Ve tabii çok şanslı bir teknik adam. Bunu da söyleyeyim. Fenerbahçe çok derin bir kadrosu var. Yani ben bugün ıslan daha oyuna girmeyenlerden de sokarsın normalde oyuna. Yani çok sıkışsan beka, stoperde bir sıkıntı olsa sokarsın. Bekte bir şey olsa senin milli takım sağ beki sen de yedek kulübesinde oturuyor işte. Yani bunlar da onun şansı ama asla ya.
Evet.
Şimdi bugün diyorum ya çıktı birileri. Böyle kumun altından kafayı böyle kaldırdılar.
Abi biraz açsana onu mesela. Ne diyorlar abi?
Beraberlik sonrası mı?
İşte sana bol geliyor Fenerbahçe. Bak son iki maç, iki maçtır kötü sinyal veriyorsun. Bak aa, gideceğiz. Abi abi ya şu ülkenin en büyük sorunu biliyor musun?
Ben buna hiç katılmam abi.
Haddimizi bilemiyoruz ya. Abi bununla ilgili bir karar verecek. Sonra Fenerbahçe Başkan Yönetim Kurulu var. Ona bol mu geliyor, dar mı geliyor? Ya da o bak sinyal mi veriyor? Ya bir, bir durun. Ya bu takım, bu adam ilk aldığında bu takım ne durumdaydı? Ben de onu sorayım mesela.
Tabii.
Baba, baba bu takım Alanya'ya kazanamadı Kadıköy'de.
Karalar bağlamışlar.
Kasımpaşa yenemedi çıktı. Gitti deplasmanda.
Ama üç derbideki galibiyet bir beraberliğim var. Neyi neden bahsediyoruz ya aslında?
E geçen sene bizim diğer arkadaşla, geçen sene diğer arkadaşımızla, dünya çapındaki arkadaşımızla biz iki maçta Beşiktaş'ı yenemedik.
Baktım mı da istatistik olarak da gayet başarılı.
İkisinde de mağlup olduk bir de. E yani bu adam en azından Beşiktaş'ı yendi. Galatasaray'da iki maçta da mağlup. Ya bir mağlup oldu, bir berabere kaldı. Bu da berabere kaldı. En azından içeride korudu kendini. Abi biraz sabır. Adı Mourinho olunca dur devam edelim.
İblis ne yapmıştı?
Adı bu arada İsmail falan olsa, Aykut olsa da devamdı. Abi tamam bu da Domenico yani. Ya hemen bir asalım. Ama çok üzgünüm. Onlara çok üzül- üzülecekleri bir şey söyleyeyim. E, başkan ve yönetim şöyle düşünmüyor yani.
Bu arada e, Sayın Seten e, yönetim konuşmama kararı almış ama sen hiçbir e, değerlendirme veya bir e, şey duydun mu?
Yok. Abi ben zaten maçtaydım.
Hı.
Maçtan çıktım eve hemen üstümü değiştirdim.
Hayır, belki e, yazışma esnasında.
Buraya geldim. Yani bir telefon geldi de o sırada biz yayındaydık.
Hı.
Onun için bir fikrim yok.
Ben Genel Sekreter Orhan Demirel'le konuştum. Ee, eski de arkadaşımdır. Sordum. Yani Galatasaraylılar konuşuyorlar. Siz bir iletişim yapacak mısınız? Biz bağlanmanızı istiyoruz. Birisini istiyoruz filan dedim. O da dedi ki bir döneyim dedi. Başkanla konuştu. Hiçbir yere hiçbir şekilde bağlanmıyoruz dediler. E abi bu şey, bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi Galatasaray haklı da olsa bu bağırma, hani haklı olsa bile bu kadar çok bağırma bana çok cool gelmiyor açıkçası. Daha doğrusu şu, hani ne oldu? Bir takım hatalardan dolayı olmuş olabilir ama öz eleştiri de yapman lazım. Gerçekten bir pozisyonla kaybettiler. Yani bir dakika daha dayansa Galatasaray almıştı.
Kaybe, puan kaybetti.
Ne kol vardı ne şey vardı, bacak vardı. Hiçbir şey yok.
Öyle mi olacaktı sen?
Bence bu kadar olmayacaktı yani. Türk futbolunun kara gecesi falan olmayacaktı.
Ya Haluk onu açıkladı, dozajını skora göre nasıl değişecek.
Ne kol vardı ne bacak.
Hı?
Ne kol vardı ne bacak, güzel.
Hiç kalmazdı bunlar.
Kaybetseydi daha bir do- dozajı yüksek olurdu.
Tabii canım ya kazansa ya gerçekten dört puan aldık Tedesco'yu bak işte.
Ya ben benim de ben kazansa ya da kaybetse ben yani benim yorumum yani Galatasaray'da yine aynı olacaktı yani hakem ve şey üzerinden.
Baba senin senin yorumuna kulüp yetişemiyor zaten.
Kulübe.
Sen önde gidiyorsun. Onu bak kabul edelim bir kere. Bir haftadır sen bayrağı aldın, nasıl salladın salladın. Bak kulüp gerçekten çok önemli adamsın sen. Bir haftadır söylediğini bugün söylüyor kulüp. Çok enteresan bir şekilde.
Abi kulüp bunu bilmiyor muydu sence?
Ben önemli adam değilim abi. Ben
Geçen hafta Yasin Kol'a maç verilmediği anda biliyordu zaten bu maçı Yasin Kol'a yöneteceğini.
Ya biliyordu. Maç öncesi maç öncesi bir strateji yaptı Galatasaray. Susalım abi, biz öne almayalım. Durup dururken hani olmadan olmayan ergi yapmayalım derken abi yanlış strateji yapmışlar.
Ben istiyorsan sana iki hafta sonraki Trabzon Beşiktaş maçında hakemi de söyleyeyim bugünden. Cihan Aydın. Yaz bir yere yaz.
Yazık.
İki hafta sonraki o maçı da Cihan Aydın yönetecek.
abi VAR'ın da Ali Şansalan olduğu geçen haftadan belliydi.
Evet abi o da biliyor ya.
Maç vermediler. Biliniyordu yani.
Evet yani ikisinin bu maçta görev alacağını biliyorduk.
Hı.
Hiçbiri bak. Bu arada VAR'daki de FIFA kokartı değil.
<laughs> Ya inanılmaz.
Ya Türkiye'de FIFA kokartlı hakemler şu an yok. Püf, yoklar yani sistemde. Ya derbide görev alamayacaksın. O kokartı süs diye mi takıyorlar buralarına?
O kartı İstanbul kartı gibi dağıtmışlar baba.
Mehmet Türkmen'e ne oldu abi?
Metro kartı.
Geçen sene Prens evet. Öyle geliyor, böyle geliyor. Ne oldu Prens? Prens de kayboldu. Bir tane yüzme hocamız var. Oğuzhan Çakır. O zaten kendi kendine bitirdi. Abi bu, bu zorlamayla olmaz çünkü. Yani çünkü bir insanın bir kapasitesi vardır. Bu arada bu çocukların suçu da değil. Bunların Fırat Hoca'nın dediği gibi abi alt liglere çok sayıda maç yönetmeleri gerekiyordu.
Öyle olmadığı zaman ilk e, kötü yönettiği maçta üstü çiziliyor. E, hakem yok.
Abi çünkü çünkü şey hazırlıkları yok ki. Yani bir baskı altında maç yönetmeye, kötü yönettiği bir maçın ardından diğer maça daha nasıl hazırlanacağını bilmiyor ki çocuk bunları.
Psikolojisini toparlamaya.
Bilmiyorlar.
Abi de hakemin, hakemin vücut dili falan da çok korkunç ya.
Çocuklara suç bulmuyorum o yüzden.
Yani Murat bakıyorsun adama falan diyor, <laughs> garip şeyler yapıyor yani.
İletişim kuramıyor ki.
Abi kolay da değil bak ben sana söyleyeyim yani. Bu milyonlarca e, insanın izlediği bir derbide yani ona da e, kaldıramayacağı bir yük veriyoruz yani. Bir insan kal, kaldıramayacağı yükü
Zaten onlar, onun için diyorum, onların bir suçu yok abi. Ne yapacak adam?
Abi ama
Anlatmak istediğim üç gündür bu Haluk.
verirsen birisi patlar yani.
Yani şu, şu anda
Evet.
yine döndük dolaştık hakeme geldik abi.
evet, hadi, tamam peki. Okey.